Shiba Coin'imiz yarın neler olacak diyerekten dostlarım önce indeksimize bakacağız. Pazartesi günü yani yarın neler olacak diyerekten dostlarım önce indeksimize bakalım. İndeksimiz şu anda 29'u gösterdiğini görebiliriz ve her zaman dostlarım olduğu gibi 24 ile 29 arasında indeksimiz geziniyor. Bu bizim için iyi mi kötü mü? Shiba Coin yükselecek mi yarın? Bunun soruların cevaplarından biri aslında bizim dostlarım önümüzde bir 32 bandı var ve bu hareket ortalamasını her zaman çiziyor, çizmeye devam ediyor. Ama Bitcoin buna izin vermiyor. Ama en önemlisi dostlarım bakın şu söyleyeceğim şeyler. Şimdi herkesin kafasında dostlarım bir hayali var. Herkes 1-0'a atacak mı diyerekten düşünüyor. Lütfen dostlarım bakın çok ciddiyim, bunları söylememe izin verin. Şimdi indeksimize baktık. 30 üzeri bizim için daha sağlıklı. Yani 15'in altı da dostlarım artık böyle 41 bandının artık Bitcoin'in artık böyle aşağılara inip de artık korku, panik, endişe, stres yaşayacağımız dönemler ama şimdi asıl önemli meseleye geldik dostlarım. Şunları söylemek istiyorum bakın. Şimdi Shiba Coin ilk listelendiğinde dostlarım 5000 bandlarına kadar çıkmıştı. Ondan sonra herkesi bir korku, panik, endişe yapıp içeri kilitlemişti. Ama her zaman piyasa bu şekilde böyle ilerlemişti ve bizim 3-4 ayımızı almıştı. Ve çoğu insan da dostlarım artık ve 1000 bandı da dostlarım geldiğinde herkes dostlarım artık satış baskısı yapmıştı ve herkes satmıştı. Çünkü Shiba Coin böyle herkesi böyle panik yaptırıyor, stres yaptırıyor. Ondan sonra dostlarım Shiba Coin gerçekten de büyüme böyle zirvelere kadar geliyor. Bu hala olacak mı, hala olmayacak mı soruların cevaplarını dostlarım şimdi verebilirim. Şimdi bir portal oluşuyor şöyle baktığımız zaman. Bu portal dostlarım holder olanlar, uzun vadeli tutanlar, tutmayanlar kendilerini belli ediyor. Ama dostlarım her zaman onun sorunu oluyor, üstlerden alıyorlar. Onun sonra üstlerden aldıkları zaman da böyle bir piyasayla karşı karşıya gelebiliyoruz demek istiyorum ama şöyle baktığımız zaman dostlarım hala mı böyle 3-4 ay bekleyeceğiz diye soracak olursanız önümüzde şu anda dostlarım o zamana kadar, o zaman dostlarım böyle bir ödeme yöntemleri, böyle bir paymentler, böyle bir yakım mekanizmaları yoktu. Önceden mesela sadece Rios ile Xship'le birlikte Shiba Coin yanarken şimdi dostlarım 505'ten fazla ödeme yöntemi var. BitPay ile dostlarım bir ortaklık yapılmıştı, bir anlaşma yapılmıştı ve bu da çok güzel bizim için zaten ve güzel şeyler hala oluyor ve olmaya devam ediyor. Şu anda önümüzde baktığımız zaman dostlarım hala böyle arama motorlarında hala bir Shiba Coin'imiz çok yüksek. Önceden dostlarım 500 ile 900 bantları arasında gezerken Shiba Coin'imizin 500 bin holders'ı vardı. 500 bin holders'ı dostlarım 25 bin dolarlık yakımı ve Lis'in de 25 bin dolarlık yakımı olmuştu. Ve Lis'in de zaten ne kadar önemli olduğunu bastıra bastıra her gün söylüyorum, söylemeye de devam ediyorum ama şöyle bir şey var aslında. Ortada gezinen bambaşka bir şey var ve ben de size dostlarım bunları anlatıyorum, anlatmaya da devam ediyorum. Birazdan dostlarım grafiğimize gerçek anlamda temiz bir şekilde bakacağız. Şu anki grafiğimize mükemmel bir şekilde bakacağız ama şunları söylemek istiyorum. Şimdi dostlarım daha önceden 500 bin holdersken 600, 700 bin, 800 bin, 900 bin, 1 milyona kadar ulaşan bir holders'ımız oldu. Şu an dostlarım gerçekten de fazla holder sayılarımız da artmıyor. Şöyle baktığımız zaman 50 bin, 60 bin arasında sürekli sürekli geziniyor. Yani şu an gerçekten de insanlar dostlarım Bir nevi içeri kilitlediler ama şöyle söylemek istiyorum. Bunun sayısını dostlarım daha fazla arttırma yönelinde çalışmalar yapılacak. Yapılmaya da devam edecek. Şu anda önümüzde NFT var. Daha NFT'nin dostlarım oraya eklediler ama hala üzerlerine koyacaklar. Ve NFT dostlarım 14 Ekim'de girmişti ve girdiğinde böyle çok fazlaca 200 bin 300 bin holders çok fazlaca gelmişti. Zaten öncelikle Shibarium'un haberi verilmişti ama şöyle bir şey ben bahsetmek istiyorum. Yakım haberleriyle alakalı. Şimdi dostlarım bu doktor diyerekten biri var. Twitter'da sürekli sürekli böyle Shiba Coin'in holders'ı olduğu için sürekli sürekli böyle yapıyor. Ve 2 milyarlık Shiba Coin'i yakacakmış. Ve ben de şunlardan bahsediyorum ve sürekli bahsetmeye de devam ediyorum. Şimdi yakılan Shiba Coin'ler apayrı bir şekilde ve bu alım satımlar apayrı bir şekilde olduğunu söylemek istiyorum. Eğer ki dostlarım yakımlar olduğu zaman direktmen oradan artık böyle tasfiye ediliyor. Oradan direktmen ölüyor. Yani burada istediğimiz kadar holders'ı artsın, istediğimiz kadar alsat yapalım. Bakın bunları bilmek bizim için çok önemli. Hele ki Shiba Coin'i uzun vadeli bekliyorsak elimizde. Gerçekten Shiba Coin'de bir hayalimiz varsa ve bir şeyleri istiyorsak dostlarım bu hedef noktalarımıza kadar gelmeden Shiba Coin'i böyle satmak mantıksız olur. Çünkü önümüzde 2022'nin dostlarım 3. çeyreğinde bu oyunumuz artık böyle tam anlamıyla oyuna giriş yapıyoruz. Oyuna artık böyle yakım işlemlerini ve oyunda dostlarım eşyaları alıyoruz ve çok fazla artık bu balinalarda bu oyunu bekliyor. Swap'ta mesela bu adamlar sürekli sürekli swap yapıyor. Stake işlemini sürekli sürekli yaptıkları için yani bu adamlar da kar ediyorlar. Çünkü bu oyun sistemi dostlarım milyarlarca dolar ödendi bu Ar-Ge'ye ve ödenmeye de devam ediyor. Bu William David Volk boş bir adam değil. Gerçekten çok profesyonel bir ağ oyunların geliştiricisi. Hala söylüyorum, bunları söylemeye devam ediyorum. Çünkü bu oyunda dostlarım hala projeleri böyle gelmediği halde bile 10 katı 20 katı paralar yapıldı. Yani projesizken meme shit coin'ken dostlarım böyle bir atakta yapılması, böyle bir atağa çıkılması gerçekten çok güzel bir şey. Ve balinalar alıyor mu? Hala da BNB balinaları, Ethereum balinaları, ilk 5'teki balinalar hala alıyor ve almaya devam ediyor. Şunları söylemek istiyorum. Gerçekten de bunlar bizim için daha önemli dostlarım. Şimdi birazdan piyasa değeri hakkında konuşacağız. Bakın piyasa değeri gerçekten dostlarım şu anda 17 olduğunu görebiliyoruz ama önümüzde bir AVAX var. AVAX'ın dostlarım bir yakım haberi geldi. O yüzden şu anda AVAX'ın 27 milyar dolar bir piyasa değeri olduğunu biliyoruz. Bizim de dostlarım önümüzde hala haberler var ve hala haberler gelmeye devam ediyor. Şu anda dolaşımdaki arzımız CMC'de dostlarım şu anki fiyatımız inanın burası 70 bandında olması gerekiyor. Buranın 70 bandı olması gerekiyor şu anda dolaşımdaki arzla alakalı. Ve dolaşımdaki arzımız dostlarım bir CMC dilekçe gönderildi. Ve CMC dilekçe kabul edildiği zaman direktmen burada onaylanmış, doğrulanmış bir işareti tekrardan göreceğiz ve görmeye devam edeceğiz. Şu andaki fiyatımız gerçekten dostlarım sürekli sürekli bakın burası 3 haneliyken bile bu fiyatına bakmayın, artık dolaşımdaki arzımızı nasıl eritebiliyoruz? Bu piyasa değerimizi nasıl artırabiliyoruz? Zaten bunları konuşuyoruz. Bunları konuşmaya devam ediyoruz. Şunları söylemek istiyorum. Gerçekten de bakın her zaman dostlarım bir şekilde kendini seyrini devamlı şekilde ilerletiyor. Her zaman fake atışlarını atıyor. Geçmişe dönük baktığımız zaman zaten bunları defalarca gördük ama asıl mesele bu dostlarım.
Şimdi en önemlisi burada 32 bandını kırması. Yani bu anlık olarak bunları düşünmek gerçekten de bu şekilde dostlarım. Gördüğümüz gibi bu 32 bandının kırılması, yani buraya fitil atmaması gerekiyor. Bakın burada bir tane fitil atmış. Onun gibi olmaması gerekiyor dostlarım. Fitili tam anlamıyla böyle doldurduktan sonra gerçekten de bunu artık burada kopyala yapıştır yapıp buraya atma şansımız gerçekten de çok yüksek diyerekten söylemek istiyorum. Şu anda gördüğümüz gibi çok fazla marjin işlemler, çok fazla kaldıraçlı işlemler açılıyor. Çok fazla long short açılıyor. Küçük yatırımcı, yeni gelen yatırımcıyı panik yaptırıyorlar, stresi yol açıyorlar. O yüzden dostlarım bunlardan etkilenmemeniz adına indeksi gösteriyorum zaten. İndeks sabah baktığımız gibi 24'tü. Dün de 24'tü. Bugünün neler olacağından dostlarım fiyat tahmini olaraktan bahsetmiştim ama şu anda 29'u görmemiz bizim için çok güzel. Nerede böyle panik yapmayalım, nerede artık böyle mutlu olacağız diye soracak olursanız arkadaşlar kesinlikle bunun artık 30 üzerine kıracağımızı düşünüyorum. 30'a dayandığı zaman gerçekten de artık Shiba Coin kaçınılmaz olabilir. Bu Bitcoin indeksi ama Bitcoin indeksine baktığımız zaman dostlarım 29 olduğunu görebiliyoruz ama gerçekten de şu anda hacim olarak bakın hacim olarak da mükemmel bir yerde olduğumu söyleyebilirim. Gerçekten de çok güzel bir hareketini şu anda gösterebilme potansiyeli çok yüksek. Şu anda baktığımız gibi zaten Shiba Coin'imiz dostlarım hacmini her zaman geri sekmiş. Gerçekten de şu an önümüzde bir Fed'in kararı vardı. O kararlar bu kararlar vardı derken piyasaya her zaman dostlarım manipülasyon, spekülasyon, spekülatif bir piyasa. Volatil bir piyasa olduğu için dostlarım her zaman böyle ilerliyor, böyle de ilerlemeye devam edecek ama bu coin'i aldıysak bunları bilmemiz gerekiyor diyerekten söylemek istiyorum. Çünkü önümüzde hala bir yeni gelecek güncelleme, hala yeni gelecek dostlarım bir medium haberleri var. Bu haberleri beklediğimiz zaman bile zaten Shiba Coin'in nereye gidip nereye gitmeyeceğini zaten hemfikiriz diyerekten söylemek istiyorum. Önümüzde hala dostlarım mesela Robinhood herkes bekliyor şu anda, yani ilgi talebi bir şekilde artmış. Yani bekliyor bizi diyerekten söylemek istiyorum ama kesin ve kesin bir tarih paylaşıldı Robinhood'a girmemizle alakalı. Evet dostlarım, Mart'la Nisan arasında olduğu söyleniyor. Neden böyle bir tarih erteleme olduğunu söylerseniz dostlarım, çünkü Robinhood kendi cüzdanlarını oluşturduktan sonra dostlarım, yani Mart, Nisan gibi kesinlikle listeleyeceğini artık söyledi. Bu bizim için güzel mi? Bu seviyeleri dostlarım bir daha bulacak mıyız, bulamayacak mıyız sorusunun cevabı aslında burada. Dediğim gibi Mart ayında bu Shibarium'un artık güncellemeleri tam anlamıyla geldiği için dostlarım artık Robinhood'dan da böyle sözleri duymamız bizim için çok güzel bir şey. Ki zaten Coinbase burada, Binance'da arkadaşlar her zaman 5000 bandlarında listeli diyerekten söylemek istiyorum ama Robinhood gerçekten de farklı bir borsa. 1500 adet dostlarım soğuk cüzdanlarında BTC bekleniyor, bekletiliyor diyerekten söylemek istiyorum. O yüzden güvenlik aşamalarında dostlarım her zaman böyle bekletmeleri gerekiyor diyerekten söylemek istiyorum. Herhangi bir coin böyle hata yaptığı zaman ne olacak? Piyasadan dostlarım çoğu böyle insanın çekilmesine neden olacak. Bunları insanlar yani oradaki CEO'ları yapmayacağını düşünüyorum. Çünkü bu atakta bu şekilde böyle bulunurlarsa Yani kendi aleyhine işliyor diyerekten söylemek istiyorum ama şu anda bizim dostlarım Robinhood'da artık böyle olumlu sonuçlandığını söylemem gerçekten de bizim için çok güzel. Çünkü Kraken dostlarım, Kraken'de Robinhood'da da 5-6 aydan beridir bunun FUD'unu yapıyorduk zaten. Bunun kötü yorumunu zaten çoğu insan yapıyordu. Kraken'le listelendi. Sadece Kraken'de listelendik ama Kraken'de fazla bir alım yapılmadı. 1 milyon dolarlık bir alım yapıldı. Ama en önemlisi de her zaman söylediğim mesele ilgi talep, ilgi talep, arz talep meselesi. Yani ne kadar bir talep olursa, ne kadar çok böyle talep talep beklerse böyle o kadar arzla yoğunlaşıyor. Dediğim gibi Robinhood'da dostlarım isterseniz çok fazla bir alım yapılmasın ama ben kesinlikle fazla bir alım yapılacağını düşünüyorum. 30 milyon kullanıcısı çok fazla shitcoin ve meme kripto parasını sevdiği için dostlarım Dogecoin'i %62 oranında tutuyorlar. Dediğim gibi çok fazla bir alımların yapacağına inanıyorum. Bu alımlar dostlarım bizi gerçekten böyle %300'lükten fazla bir artışa sebep olur diyerekten söylemek istiyorum ama şu anda önümüzde neler var diye soracak olursanız dostlarım şu anda önümüzde bunlar ve ilginin talebin çok fazlaca üzerimizi çekeceğimiz noktalar bunlar. Önümüzde dostlarım Aralık ayında bir NFT var. Bu NFT de böyle tam anlamıyla artık Aralık ayında geleceği söyleniyor. Aralık ayında da geldiği zaman dostlarım bunun da mükemmel bir şekilde NFT'mi sattığım gibi dostlarım bunun da videosunu yaparım diyerekten söylemek istiyorum. Telegram'a da katılmayı unutmayın dostlarım. Telegram'da çok güzel bir canlı yayın yapacağız. Bu canlı yayında dostlarım NFT, Shiba NFT'si hakkında dostlarım çok fazla detayları artık oralarda paylaşacağım. Dediğim gibi akşamları çok güzel bir canlı yayın yapıyoruz. İndekse bakıyoruz, Bitcoin dominansına, Bitcoin'e bakıyoruz dostlarım ki yarın Shiba Coin neler olacak diyerekten. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Bildirimleri de açmayı unutmayın. İlk siz haberdar olabilirsiniz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang. We are army. Yeah.
AK with the sassy sassy.
Shiba good.
I go roof, I'm a dog. And some money when it call. We ain't dropping off the charts. We are army, we too strong. It's that Shiba in you. Yeah, it's that Shiba in you.